Karşılaştığınız tüm insanları saniyeler içinde etkileyebilen biri olmak ister miydiniz? Eminim ki sizinle beraber birçok insan böyle bir etkileyicilik seviyesine sahip olmak ister. Ama bunu sadece çok ama çok azınlıktaki bir insan grubu başarabilir. Gelin bu videoda insanları ilk görüşte nasıl etkileyebilirsiniz beraber inceleyelim. Ama videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu tarz içeriklerden daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmından video ile ilgili düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. İnsanlar arasındaki iletişimde ilk izlenim çok önemlidir. Birini çekici bulup bulmayacağımıza ya da o kişiyle bir daha görüşüp görüşmeyeceğimize genellikle ilk tanışmamızda ortalama on saniye içerisinde karar veririz. Yeni tanıştığınız bir insanı on saniye içerisinde analiz edip çekici bulmuşsanız muhtemelen çok ekstrem sorunlar olmaması durumunda o kişiyi hayatınızın sonuna kadar çekici bulacaksınızdır. Bir düşünün, yeni bir insanla tanıştığınızda o kişiyi anlamsızca sevmediğiniz ve itici bulduğunuz oldu mu? Ya da tam tersi şekilde yeni tanıştığınız bir insana anında kanınızın ısındığı ve o kişiye sempati beslemeye başladığınız oldu mu? Tüm bu düşüncelerinizin sebebi tam da sizin beyninizde yatıyor. Biriyle yeni tanıştığınızda beyninizdeki milyonlarca nöron bir anda harekete geçer. Karşınızdaki bu kişi önceden tanıdığınız birine benziyor mu? Nasıl giyiniyor? Özellikleri nelerdir gibi tüm soruları beyniniz cevaplamaya çalışır. Bunlar olurken siz genellikle hiçbir şeyin farkına varmazsınız. Ve bilinç dışı düşünceleriniz karşınızdaki insan hakkında bir çıkarıma vardığında sanki siz bunu hissetmişsiniz gibi algılarsınız. İşin tuhaf tarafı şudur ki insanların büyük bir çoğunluğu altıncı hislerinin kuvvetli olduğunu düşünerek bu hislerine büyük önem verirler. Yani eğer karşınızdaki insanın bilinç dışı düşüncelerini yönlendirmeyi başarabilirseniz herkesi kolaylıkla etkileyebilirsiniz. Gelin uzun bir açıklama kısmından sonra insanları nasıl anında etkileyebileceğinizi anlatmaya başlayalım. İlk maddemiz kişisel alana dikkat etmek. Tüm insanların kişisel alanı vardır. Evrimleşme sürecimizden beri beynimiz bizi koruyabilmek ve aniden gelebilecek tehlikelere karşı kendimizi daha iyi savunabilmemiz için bu kişisel alanı oluşturmuştur. Dediğim gibi kişisel alan kişiden kişiye göre değişiklik gösterse de ortalama kırk beş santimlik bir bölgedir. Eğer yeni tanıştığınız bir insana kırk beş santimden daha fazla yaklaşırsanız bu kişi kendini bir anda tehlikede hissetmeye başlar. Özellikle siz bu kişiden fiziksel olarak daha güçlü görünüyorsanız hissedilen tehlike miktarı da aynı oranda artar. Bu da size olumsuz duygular beslemesine sebep olur. Bu yüzden asla ama asla insanların kişisel alanını ihlal edecek kadar çok yaklaşmayın.
İnsanları etkilemek için dikkat etmeniz gereken bir diğer unsur da giyim şekliniz. Özellikle bu kurala davul bile dengi dengine çalar atasözü harfi harfine uyar. İnsanlar yeni tanıştıkları kişilerin kıyafetlerine bilinç dışı olarak büyük önem gösterirler. Eğer karşınızdaki insandan çok farklı giyinme tarzına sahipseniz o kişi sizi kendine yakın hissetmemeye başlar. Bu yüzden önemli biriyle buluşmanızı planlarken o kişinin ne giyinebileceğini önceden düşünün ve siz de buna uygun bir şekilde giyinin. Ayrıca aynı tarzda olsa bile karşınızdaki insandan daha kötü ya da çok daha iyi bir şekilde giyinmeniz de aranızda uyuşmazlıkların yaşanmasına sebep olur. Bu insandan ortalama yüzde on daha iyi giyinmeniz verebileceğiniz en iyi tercih olacaktır. Böylelikle ikili ilişkilerde hem kendi ağırlığınızı kıyafetleriniz ile hissettirmiş olacak hem de aranızda büyük bir fark olmadığı için kolay uyum sağlayacaksınız. İnsanları etkilemek için kesinlikle uygulamanız gereken bir diğer şey de aynalama tekniği. İnsanlar kendilerine benzeyen insanlara sempati gösterme eğilimindedir. Eğer karşınızdaki insanın bilinç dışı düşünceleri sizi kendine yakın hissederse otomatik olarak sizi sempatik ve çekici bulmaya başlayacaktır. Bu insanla bilinç dışı boyutta benzer karakterlere sahip olduğunuzu hissettirmenin en iyi yolu da aynalama tekniği. Bu tekniği üç farklı bölüme bölerek kullanabiliriz. Duruş, konuşma ve nefes alma. İlk olarak en kolay uygulanabilir olan duruştan başlayalım. Yeni tanıştığınız bir insan ile fiziksel duruşunuzu aynı pozisyona getirmeye çalışın. Örneğin bu kişi elini cebine sokmuşsa ortam şartlarına göre siz de elinizi cebinize sokun. Ayaklarınızın ve gövdenizin de duruş biçimi birbirinizinkine benzesin. Selamlaşmak için el sıkışacaksanız karşınızdaki kişi size elini nasıl uzatıyorsa siz de aynı şekilde uzatmaya çalışın. Bunlar başlangıç aşaması için yeterlidir. Elbette beraber vakit geçirdiğiniz diğer zamanlarda da aynalama tekniğini sürdürürseniz etkileyicilik oranınızı büyük oranda arttıracaksınızdır. Konuşurken aynalama tekniğini kullanmak için de karşınızdaki insanın konuşma hızını ve ses tonunu taklit etmeniz gerekiyor. Eğer bu insan çok yavaş konuşuyorsa siz de ona ayak uydurarak olabildiğince yavaş konuşmaya çalışın. Ya da tam tersi şekilde hızlı konuşuyorsa siz de hızlı konuşun. Aynalama tekniğini uygulamanın en zor alanı ise nefes alma aşamasıdır. Uygulamak ne kadar zor olsa da karşınızdaki insan ile aynı anda nefes alıp aynı anda nefes verirseniz muazzam bir etkileyiciliğe sahip olursunuz. Elbette aynalama tekniklerini uygularken dikkat etmeniz gereken çok önemli bir konu var. O da karşı tarafa taklit ettiğinizi hissettirmemeniz. Eğer bu insan sizin onu taklit ettiğinizi düşünürse tüm etkileyiciliğinizi bir anda kaybedersiniz. Aksine karşı tarafı etkileyemediğiniz gibi olumsuz bir izlenim de bırakırsınız. Bu yüzden olabildiğince dikkat çekmeden aynalama tekniğini uygulamaya çalışın. Etkileyici olmak için uygulamanız gereken taktiklerden bir diğeri de insanların sol tarafında durmak. Bunu ilk duyduğunuzda kulağa muhtemelen çok saçma gelmiş olabilir. Ama yapılan araştırmalar gösteriyor ki insanlar sol tarafında duran kişilere karşı kendilerini daha rahat hissediyorlar. Bunun arkasındaki sebepse beynimizin işleyiş biçiminden kaynaklanıyor. İnsan beyninin sol lobu genellikle analitik zekadan sorumlu olan kısımdır. Yeni tanıştığınız bir insanın sol tarafında durarak sol beynini daha aktif bir şekilde kullanmasını sağlarsınız. Beynin bu kısmı duygulardan arınmış bir şekilde çalıştığı için korku, gerginlik, stres ya da buna benzer karşınızdaki insanın hissetmesi muhtemel olan duyguları hissetmez. Eğer etkilemek istediğiniz insanı bu duygulardan arındırabilirseniz etkileyicilik oranınızı çok daha üst seviyelere çıkartabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz içeriklerden daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca etkileyicilik oranınızı daha da arttırmak isterseniz diğer kanala yüklediğim İyi bir ilk izlenim nasıl bırakılır adlı videoyu ekranda çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.